Selamlar herkese. Kanalımda hoş bulduk. Dizici Bayan kanalımızdan yepyeni Yalı Çapkını fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkın'ın kamera arkası fotoğraflarımız geldi. Dizimizin yepyeni set arkası fotoğraflarını sizlerle de bölüşmekteyim. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Yalı Çapkını'nda neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan setimizin en eğlenceli anlarını sizlere de sundum. İzlemede kalın. Kanalıma geçit edip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.